Mardin Rengarenk Kreş ve Gündüz Bakımevi ilginç ve keyifli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Fırıncılığa soyunan öğrenciler kendi elleriyle ekmek pişirdi. Minik ellerin hamuru işleyişi gerçekten de görülmeye değerdi. Öğrenciler küçücük elleriyle hamur açarken büyükleri aratmadı. Minik öğrenciler pişirdikleri ekmekleri evlerine götürüp aileleriyle birlikte afiyetle yedi. Etkinlik hakkında bilgi veren kreşin kurucusu Amine Gergin, çocuklara fırıncılık gibi kutsal bir mesleği tanıtmak için böyle bir etkinlik düzenlediklerini söyledi.